Evet arkadaşlar, şimdi size çocuk kitapları olarak gayet güzel kitaplar tanıtacağım. Birincisi Tatlı Bela Angelina Kek Savaşları. Bu kitabı gerçekten okumanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitap. İçinde Angelina diye birisi var ve Tiffany diye birisi var. Onlar kek savaşları yapıyorlar. Yani e, kekleriyle ilgili savaş yapıyorlar. Şimdi sıradaki kitabımız Kerem ile Minik Canavarlar. Bunu birçok kişi biliyordur. Kerem ile Minik Canavarlar. Beş tane minik canavar var. Ve onlar sürekli kaçıyor. İşte bizim Kerem'imiz de onları bulmaya çalışıyor. Biliyorsunuz Elif ve Arkadaşları çizgili filmimiz. Çizgili filmimizin sineması çıktı ve kitabı da yayınlandı. Elif, Elif ve Arkadaşları Kapadokya. Okudum, aşırı güzel maceraları var. Böyle yaratıklar var ve onlar da bunların yuvalarını bulmaya yardım ediyorlar. Tabii Kral Şakir'e gelince herkes vazgeçemiyor. Kral Şakir Geri Dönüşüm. Kral Şakir beşinci baskı olarak çok güzel bir kitap olmuştur. Evet, ben bunu çok beğendim. İçinde, uza, içinde uzaylının istilası ve dünyanın sonu gelmiş bir hikaye anlatıyor. Son olarak yine birçok kişi bunu biliyordur. Bunun dizisi var, Cadılar Okulu. Evet ve bunun kitabı çıkmıştır. İçinde e, herkesin kedi seçiyor ama bizim cadımız başka bir kediye sahip oluyor. Ve bu gidişe macera yaşıyor. Çok fazla anlatmayacağım. Siz okuyun ve sonra da yorumlara yazın. En çok hangi kitabı beğendiniz? Videoma abone olup beğenmeyi unutmayın. Çocuklar için çok iyi videolar çektiğimi bilin. Sonra görüşürüz.